Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. 16-23 Nisan haftası Oğlak Burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir hafta geçirirsiniz. Bakalım falınızda neler var? Şöyle şurayı bir süzdürelim ve bakalım. Ne kadar güzel bir haftaya giriyorsunuz bakın. Ailede. <laughs> Aile ve ilişkilerde biraz bir şeyler var ama iş ve para konularınız bu hafta bir iki konu haricinde çok temiz görünüyor. Şimdi şöyle bir başlayalım. Bu hafta kafanızın üstünde 50 tane konu var ya ailede çözmeniz gereken, hanenizde çözmeniz gereken konular. Böyle üst üste üst üste üst üste sanki yazmışsınız. Alt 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 alta da olabilir. Yazmışsınız ve onlarla alakalı böyle sırtınızı sanki bir yere yaslamış oturmuş düşünüyorsunuz, plan yapıyorsunuz. Pazartesi günü bu haftanın planlarını sanki yapıyorsunuz. Hemen akabinde bir yol planınız var. Uzun bir yol planınız görünüyor. Bir hedef var. Gidilecek bir yer görsellerinde çıkmış. Salı günü baktığım zaman parasal anlamda hane içerisinde elinizde yarım kalmış bir parayı tuttuğunuz, biraz da üzgün olduğunuz görünüyor. Sanki bir çocuk ya da bir kişiye harcanacak para var. Ama elinizde yarım para var. Aslında tam bir para da yarısını mı gidecek, yarısını mı harcayacaksınız? Böyle uzaklardan bir para gelişi var. Ve elinizde de yarım kalmış para. Şimdi birisinden size küçük bir para aktarımı olabilir bir. İkincisi elinizde olan parayı aile içerisinde birilerine harcıyorsunuz. İki. Bu da pazartesi, salı, çarşamba gibi görünüyor. Ama elinizdeki paraya bakmanız hoş değil. Neden? Çünkü biraz üzüntülü bakıyorsunuz. Bu para da gitti der gibi bakıyorsunuz aslında. Eşler arasında karşılıklı konuşmalar var bu konuda. Gidilecek bir yol görseli var gene aynı şekilde ve sanki para hesabı yapılıyor. Eşiniz size göre daha böyle ılımlı, elinde sanki bir yıldız tutmuş ve küçük bir anahtarı da var aslında elinde. Hani bir beklentisi mi var? 7 rakamı da var başında. Sizden değil de bu hafta eşinizden güzel gelişmeler duyabilirsiniz hane içerisinde akan. İşiyle alakalı güzel bir gelişme olabilir hanenizde konuşulacak. Özellikle çarşamba olarak görünüyor. Hani elinde bir parayla gelebilir. Siz elinizdeki yarım kalan paraya bakıp üzülürken onun gelecek olan, çünkü yıldız var elinde, gelecek olan parasıyla mutlu olabilirsiniz. Hani böyle çarşamba sabahı biraz karışık ve hüzünlüyken öğleden sonra ya da akşam daha böyle bir keyifli görsellerde çıkıyorsunuz. Kafanızın üstüne üstüne koyduğunuz yalnız yapılması gereken konular var. Kafanız biraz çarşamba günü özellikle karışık çıkıyor. Şimdi buraya kadar ilişki olarak değerlendirecek olursam eğer, yani evli değilsiniz, hanenizde yaşanabilecek şeyler bunlar ama onun haricinde bir sevgiliniz var ve bu haftanızın nasıl geçeceğini eğer Düşünüyorsanız buraya kadar şunu söyleyebilirim. Pazartesi günü planlamalar yapabilirsiniz ilişkinizle alakalı. Salı, çarşamba karşılıklı görüşme, konuşma, plan yapma ve burada hani siz bazı kişileri kafanıza takmış, biraz onlarla alakalı konuşup kafanızdaki soru işaretlerini çözmeye çalışabilirsiniz. Burada aranızda güzel bir iletişim var yalnız. Yani bu hafta aslında Oğlak burçları evli olsun, sevgili olsun, her türlü ilişkisinde güzel konuşmaların, güzel gelişmelerin olacağını düşünüyorum. Karşı tarafın size adımları daha güzel bir kere. Hani karşınızda fevri, agresif, kendi sorunları olabilir, ayrı konu ama size davranışları daha yumuşak olacağı için siz de daha ılımlı davranacaksınız gibi geliyor. Takıldığınız hane içerisinde çözmeniz gereken parasal konular. Çarşamba günü de bana kalırsa o konular çözülecek. Çünkü çarşambadan sonra perşembe günü devamlı insanlarla karşılıklı olduğunuzu görüyorum. Sanki böyle eş ya da sevgililer el ele tutuşmuş, çevresindeki insanlarla konuşma, görüşme yapıyor görselleri çıkmış. Burada sıkıntı yaratacak bir konu var mı? Olduğunu düşünmüyorum. Çünkü insanların kafaları görünüyor sadece. Bir daha bakalım. Evet. Haber gelmesi, habere bağlı bir yere gitme durumu söz konusu olabilir. Devamlı insan var. Özellikle Perşembe, Cuma devamlı insan var. Burada. Ya dediğim gibi sevgili ve eşler el ele güzel görsellerde çıkmış. Hafta sonunuz gene ona keza çok rahat. Hafta sonunda müthiş bir yol planı, kısa süreli bir yol planı ama çok temiz. Başı da temiz, ortası da temiz, sonu da temiz. Çok güzel görsellerde çıkıyor o da. Bu haftanızın ben çok güzel geçeceğini düşünüyorum. En dip yapacak yerlerden bahsettim aile içerisinde. Onun haricinde tertemiz. İş ve para konularında pazartesi günü konuşma, karar veremediğiniz böyle es olmuş artık yılan <laughs> hikayesine dönmüş bir konuyu çözeceksiniz. O konuda net 7 ya da E harfi var bu konuların içerisinde. Bir de perşembe günü için temiz görselleriniz var. Burada gene yol görselleri çıkmış ama pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Evet, yol ve temiz görseller var ya. Aslında iş konularıyla alakalı bu hafta sıkıntı yaşayacağınız bir durum yok. Tertemiz çıkıyor. Yani bakıyorum bir kere daha ama yani bir hedef var ama bu hedef ötelenmiş bir hedef olarak görünüyor. Hani bu hafta bir hedefiniz varsa yapacağım dediğiniz o hedef böyle ileri bir tarihe, yani bundan sonraki haftalara ötelenebilir. Bu hafta çözülmeyebilir. Bir de şuradan bakalım. Ay bayılıyorum böyle fallara. Bakın görüyorsunuz tertemiz. Yani bu haftada sıkıntı yaşayacağınız bir konu olacağını düşünmüyorum. Şimdi o iki şey de şekillensin iki şekilde. Ona göre size Gördüğüm diğer şeyleri de anlatacağım. Bana kalırsa bu bir para da hadi şekillenirse diye çok söylemek istemedim. İş konularında bakın pazartesi, salı, çarşamba, çarşamba oturmuş bekleyiş içinde çıkıyorsunuz. Tertemiz burası. O zamana kadar da işte ufak tefek konuları çözeceksiniz. Ayaklarınız parasal anlamda biraz yere basmıyormuş gibi duruyor ama burada bir hedef var sırtınızda. Bu tarafa doğru gelen bir yol görselinde çıkmış. Çizgiyi çekip yolunuza temiz bir şekilde devam edeceğinizi söyleyebilirim. Burada bir para ama kişiye bağlı bir para gelecek. Çarşamba günü gene görsellerinde çıkıyor. Ondan sonrası gene temiz, gene rahat. Yani bu hafta aslında ne yaşıyorsanız güzel güzel yaşayacaksınız diyebilirim. Hatta bir para değil iki para görseli var burada. Bayağı bir para gelecek bu hafta hanenize ya. Sizin şurada da bir tane var. Hani pazartesi günü bir para haberi alırsınız. Çok temiz. Ondan sonra 3 gün içerisinde elinize geçecek bir para var. O para geliyor. Eş kaynaklı gelecek olan bir para da var. Yani bu hafta para konularıyla alakalı rahatlayacağınız bir hafta olduğunu düşünüyorum. Yani bayram haftası aslında para harcanır diyeceğim ama sizde daha çok gelen para görselleriniz var. Gidenden çok gelen para. Evet, burada şimdi mesela elinizle sağa sola dağıttığınız para da var ama burada böyle koşa koşa paraya gittiğinizde görünüyor. Hani bir para görseli, gideni bıraktım, hani elinizde savurduklarınızı bıraktım. Gene paraya koştuğunuz görselleriniz var. Güzel bir hafta geçireceğinizi düşünüyorum. Keyiflisiniz. Sağlık yerinde olacağını düşünüyorum. İş konularıyla alakalı da bir tıkanıklık yaşayacağınızı düşünmüyorum. Para zaten geliyor. Hani eş dolayısıyla nasıl para geliyor bilemem. Çalışıyor mu çalışmıyor mu işiniz ama sonuç olarak eş kaynaklı gelecek para görselleri de var. Daha ne olsun arkadaşlar. Bismillah sizinle başladım bu haftaya ama çok güzel bir hafta sizi bekliyor. O yüzden ne diyelim? Keyfiniz, saatiniz, huzurunuz bol olsun. Güzel bir hafta geçirin. Sağlığınız da daim olsun tabii ki. Para ve aşkınız da bol olsun diyelim. Bu haftayı bitirelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.